Alo, İsmet. Söyle canım.
Pembe, bak yarın 2'de nikahımız var ona göre ha. Ben her şeyi ayarladım.
Ay. Ay gerçekten evleniyoruz mu ya? Ay çok mutluyum İsmet. Tamam yarın annemi de alıp geliyorum.
Hasibe teyze kızmadı mı kız?
Yok kızmadın. Neden kızsın?
Tebrik ettiğimi söyle.
Bak annem de tebrik ediyor.
<laughs> Hadi tamam. Hadi öptüm.
Tamam hadi ben de öpüyorum. Bak.
Kuzu, gel bir sarılacağım. Aşkım benim, aşkım.
Yarın saat 2'de pembe göreçki oluyorum anne.
Allah'ım sana şükürler olsun bugünleri görsettiğin için. Sessiz olacağım. Gideceksin, sessizce nikahını kıydıracaksın. Ama sakın Mavi'ye bir şey belli etme. Vallahi işini bozar. At imzanı. İster davul çal, ister zurna.
Tamam. O konağın avlusunda çalacağım o davulu.
Sen davulu çal. Aa, ben de böyle Refika'nın gözünün içine baka baka oynayacağım. Oy, gelin kuzum benim, kıvırcık. Anne.
Ay.
Ne yapıyorsun lan gamsız? Hayırdır, ne sır diyorsun öyle pişmiş kelle gibi? Ne oldu?
Abi, Pembe'ye bir numara çekiyorum ki inanamazsın.
Ne yapıyorsun lan?
Yarın evleneceğiz sanıyorum.
<laughs> Allah'sız. Ne yaptın lan gene ya? Ama dikkat et de o kız seni kündeye getirmesin sonra. Vallahi çok çakal kız ya.
Abi, baksana kimliğini bile verdi. Az önce aradım, sevinçten havalara uçuyor. Yarın anasını da alacak, nikaha gelecek. Pembeden de, Hasibe'den de intikamımızı alacağız abi. Kiminle uğraştığını anlasın o. Nasıl plan?
<laughs> Lan yapma lan, yıkılacak kız, insafsız.
Yıkılsın. Bana ne? Ben de onu istiyorum zaten. Benimle dalga geçmek neymiş görsün. Pembe Hanım.
Anne, güzelce oturup yesene.
Yok anne oturamam. Hemen çıkmam lazım. Daha elbisemi alıp kuaföre gideceğim.
Allah'ım, ya Rabbim bana bugünleri görsettin ya, sana şükürler olsun Rabbim.
Bugünden sonra bu sefil evde kalmak zorunda değilsin anneciğim.
Ay, annesinin günü, ay.
Ay kızın konağı hanım oluyor.
İnşallah.
Bundan sonra sana hizmetçi gibi davranamayacaklar.
He.
Öyle canları her istediğinde seni evden kovamayacaklar.
Oy! Anasının kıvırcık kuzusu. Annem, yavrum, yavrum. Şu nikahımızı hayırlısıyla bir böyle kazasız belasız kıyalım da.
Ay. İyi hadi ben kaçtım. Bak sakın geç kalma.
Kız, insan kızının nikahına geç kalır mıymış hiç deli? Benim güzel kızım. Ay benim kızım. Hadi bakalım, hadi.
Tamam.
Kal sağlıcakla.
Tamam hadi bay bay.
Annem. Refika Hanım. Biz kapıdan kovulduğumuz yere böyle bacadan giriveririz.
Şöyle yanlarında kocaman örgüler istiyorum. Arkasında da kocaman bir topuz olsun. Ay çok mutluyum ya. Gelin oluyorum. Bugün mutlu olmayacağım da ne zaman olacağım ama değil mi?
Keşke gelinliğinizi giyip öyle gelseydiniz. Topuzunuz bozulacak dua takarken.
Ha, gelinlik sonra. Önce bir nikah olsun.
Kıyamam kız. Nasıl heyecanlı. Ya da kıyarım kız. Şu suratının ifadesini bilgisayar ekranı yapacağım.
Gel oğlum. Gel kuzum yat bakayım şöyle. Yat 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 yat. Ha, benim canım benim canım. Dur bakayım sobayı da çekelim de. Hoppa. Ha, böyle ısınırsın işte. Annesinin gülü bu gülü. Aslanım benim aslanım.
Hadi bakayım. Metin'im, kuzum. Hasta mı oldun sen nene? Oy, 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 oy. Fatma, tavuk suyuna çorba yap çocuğa. Limon da sık içine. Eşki eşki, iyi gelir. Hih, hanım.
Ana, nikaha mı gidiyorsun?
He ya, nikaha gidiyor.
Kız, sen de bavulları hazırla. Akşama konak yolcusuyuk ya.
Hiç içim almıyor ana. Ya burada kendi evim, kendi bahçem.
Kız başlatacaksın ha evinden de bahçenden de. Neyse, bu manalı ve güzel günde ağzımı da moralmanımı da bozmayacağım. Nenem, oy benim kuzum, kuzum, kuzum. De Allah'ım ya.
Hadi uğurlar olsun.
Sağ olasın.
Annem.
Anne.
Annem.
Saçım güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş annem. Çok güzelsin. Maşallah benim kızıma, maşallah. Hadi hadi gidelim, geç kalmayalım. Yürü.
Ulan amma havaya girmişler be. Hasibe bile süslenmiş.
Nerede kaldı bu ya? Hadi geç kalacağız.
Panik yapma kuzum. Merak etme, gelir şimdi.
Davetli misiniz? İçeri geçebilirsiniz.
Ha yok. Ben gelinim. Pembe Yılmaz, İsmet Göreçki.
Pembe Yılmaz, İsmet. Listede isminiz yok Pembe Hanım.
Nişanlım bugün saat 2'ye yer ayırdı ama.
İyi bakıver evladım. Belki iki değildir de üçtür.
Yok. Yarının listede de yoksunuz.
Nasıl olur ya?
Ne oldu kız Pembe? Ayıkamadın mı daha ya? Beni bekliyor herhalde. Aha jeton düştü işte. Alo? Ne oldu Pembe? Damat gelmedi mi daha?
İsmet neredesin sen? Annemle nikah dairesine geldik. Seni bekliyoruz.
Bekleyin bekleyin, daha çok beklersiniz siz.
Ne?
Nikah mikah olmayacak kızım. Bana öyle diz çöktürüp evlenme teklif ettirdiğin günün intikamını alıyorum senden. Oyuna getirdim kız seni oyuna. Gülümse kız Pembe.
Allah belanı versin İsmet! Allah belanı versin İsmet! Anam! Anam!
Pembe ne oluyor kız? Neye kaçıyor bu deli zirzop? Anam ya, daha nikah kıyırmadan kaçırdın mı çocuğu?
Nikah yokmuş anne. Bu pislik beni kandırmış ya.
Ne?
<laughs> Ya rezil oldum ya. Ya rezil oldum ya. Allah belanı versin İsmet. <laughs>
Anam.
Pislik.
Ulan İsmet, bir sürü oyun yüklemişsin ya. Şu nasıl oynanıyordu lan? Ha İsmet, gel lan göster şunu nasıl oynanıyordu bu.
Abi bırak onu bırak. Operasyon tamam abi. Bak fotolara. Bak bak. Ya Hasibe'ye bak ya. Giyinmiş, süslenmiş, takmış kızını kolundan nikaha geliyor ya. Bak havalara bak ya.
<laughs> Oğlum.
Bak bak bak.
Lan hakikaten yemişler ya lan.
Yediler diyorum ya. Bak bak.
Hasibe bir kızın daha göreşki olacak diye kına bile hazırlanmıştır.
<laughs> Vallahi.
Oğlum keşke orada olaydım ya.
Ya <laughs> keşke olaydı. Abi yemin ederim çarpılmışa döndüler ya. Bak bak. Tipe bak bak.
Tipe bak lan. <laughs> Ay lan. Gel hadi gel al şunu. <laughs> Tövbe estağfurullah İsmet.
Abi, şu dosyayı alabilir miyim?
Ha vereyim abi. Tövbe estağfurullah.
Siz niye gülüyorsunuz?
Ha ya İsmet komik kedi videosu açtı da ona gülüyorduk. <laughs> Lan çok şaklaban hayvanlar.
Neler yapıyorlar abi vallahi. Taklalar maklalar.
<laughs> İsmet sus lan. Tövbe estağfurullah ya. <laughs>